Türkiye'nin başkenti Ankara. Türkiye'nin kalbinde eşsiz yatırım avantajları ve doğasıyla görenleri mest edecek Ankara Başkent projemizi Yeşil Vadi Arsa Ofisi olarak siz değerli yatırımcılarımıza sunmaktan gurur duyarız. İstanbul'dan yola çıktıktan sonra yaklaşık dört saat içerisinde Fatih Sultan Mehmet ya da Yavuz Sultan Selim köprüleri üzerinden geçerek sırasıyla Bolu ve Beypazarı'nı ziyaret edip proje alanımızda olabiliyorsunuz. Arsalarımıza seksen kilometre uzaklıkta olan Bolu'nun eşsiz doğası ve otantik dokusunu gördükten sonra dilerseniz dünya çapındaki şeflerin yetiştiği Mengen'in lezzetli yemeklerini tadarak geleceğinizin garantisi olan arsanıza ulaşmanız mümkün. Tarihi ve doğal dokusunu korumaya devam eden Bolu'dan sonra travertenlerin şifalı suyundan faydalanacağınız tesislerde yetmiş sekiz derecelik termal suyu ile buluşabiliyorsunuz. Ankara Başkent projemizin konumu itibariyle sahip olduğu tertemiz havasının, eşsiz doğasının, buz gibi kaynak sularının sayesinde bereketli topraklarında yetişen tüm mahsullerin tadını çıkartmak hiç bu kadar ulaşılabilir olmamıştı. Proje alanımıza yapılması planlanan ilkokul, ortaokul, lise ve üniversitenin eğitim avantajından faydalanabilecek, çocuklarınıza doğa ile iç içe bir gelecek hazırlamaya ne dersiniz? Okullar, hastane, gerekli tüm sağlık birimleriyle beraber ihtiyacınız olabilecek tüm sosyal tesislerin yapımı planlanmış olup sizlere şehir yaşamının avantajlarını Türkiye'nin ve doğanın kalbinde gururla sunmaktayız. Toplam bin parsellik bir toplu yaşam projesinin en güzel bölgesinde yer alan arsalarımız sizlere yatırım avantajlarının yanı sıra sağlıklı bir yaşamın da kapısını aralıyor. Ankara Başkent projemizin sağlık kaynağı olan tertemiz havası Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün kamp alanına da ev sahipliği yapıyor. Tamamı imarlı ve ifrazlı olan arsalarımız benzersiz konumu ile sizlere birçok sosyal aktivite imkanı da sunuyor. Projemize yetmiş kilometre uzaklıkta olan Gölcük Milli Parkı'nda sevdiklerinizle birlikte piknik yapabilir, kırk kilometre uzaklıktaki Sebe Gölü'nde balık tutabilir, yirmi kilometre mesafedeki Beypazarı'nda keyifle vakit geçirip Bakırcılar Çarşısı'nı gezebilirsiniz. Kurutulmuş meyve ve sebzelerin anavatanı olan Beypazarı'nda alışveriş yapabilir, tarihi Suluhan'da dibek kahvenizi içip projemize yakınlığı ile dikkat çeken buz gibi Beypazarı maden sularından içerek yaz aylarında serinleyebilir, lezzetli yöresel yemekleri tadıp Beypazarı Kalesi'ni ziyaret ederek eşsiz bir gezi yapabilirsiniz.
Karagöller Milli Parkı'nda muhteşem manzaranın tadını çıkarırken Ankara Başkent projemize on beş kilometre mesafedeki Kelebekler Vadisi'nin kusursuz doğasını deneyimleyebilirsiniz. Projemize yirmi kilometre mesafedeki Juliopolis Nekropol'ün tarihi dokusunu ve eşsiz manzarasını gördükten sonra fotoğraf çekmek sizler için vazgeçilmez bir hobi haline gelecek. Yine Beypazarı'nda yıkılmadan ayakta kalmış dört kümbetten biri olan Selçuklu dönemi mimarisinin Boğazkesen kümbetindeki yansımasını görebilirsiniz. Nallıhan Kuş Cenneti'nin gerçekten cennetten bir köşe olduğunu söylesek abartmış olmayız. Eşsiz kuş türlerini gözlemlerken unutulmaz doğa fotoğrafları çekebilirsiniz. Projemize altmış kilometre mesafedeki Çayırhan Gökkuşağı Tepelerinin adını gökkuşağının tüm renklerinden aldığını gördüğünüzde gözlerinize inanamayacaksınız. Yine projemize yakınlığı ile dikkat çeken Sakarya Nehri'nin beslediği Sarıyar Barajı'nın kıyılarında ailenizle birlikte güzel anlar biriktirip tabiatın zenginliğiyle tazelenebilirsiniz. Gün batımını Nallıhan İskelesi'nde piknik yaparken izlemeyi deneyimlemenin benzersizliği sizleri çok şaşırtacak. Ankara'ya yüz, Bolu'ya seksen, Beypazarı'na yirmi, Yedigöller Milli Parkı'na yüz yirmi, Nallıhan'a kırk beş kilometre mesafede olan Ankara Başkent projemizde sınırlı sayıda kalan arsalarımızdan satın alabilmek için acele edin. Eşsiz doğası, tarihi dokusu, verimli toprakları ve benzersiz konumu ile yatırım beklentilerinizi fazlasıyla karşılayacak olan Ankara Başkent projemizde iyi ki demek için hemen yerinizi alın. Keşkelerle vakit kaybetmeyin. Yeşil Vadi Arsa Ofisi'ne gelin. Yeşil Vadi Arsa Ofisi dört yüz kırk dört yirmi yedi yetmiş iki.